Sayın milletvekilleri, değerli halkımız, şu anda dün de ifade ettiğim gibi halkın gerçek gündemi mutfak. Mutfak yanıyor, mutfakta yangın var. Pahalılık almış başını gidiyor. Türk lirası kullanmaktan kaynaklı yaşadığımız enflasyon ortada. Ama bu da yetmezmiş gibi mevcut yapıdaki Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti ve Yeniden Doğuş Partili hükümet yöneticileri elimizdeki kıt kaynağı da hiç ihtiyaç olmayan yandaş istihdamlarına kullanıyor ve bu da yetmezmiş gibi asgari ücreti hayat pahalılığının altında belirliyor. Şimdi konu başlığım ifade edildiği gibi asgari ücretliyi çalan dedim. Evet, bu gayrimeşru hükümet hırsızdır. Asgari ücretlinin cebinden alım gücünü çalmıştır. Ve bunun
Sayın Devrim Barçın, hırsız kelimesini tutanaklardan çıkarıyorum.
çıkaramazsınız.
E, bu bir kışkırtmadır. Hırsız kelimesi kışkırtmadır. Çıkarınız lütfen.
Tutanaktan çıkarsanız da, çıkarmasanız da bu halk neyin ne olduğunu, sizin yaptığınız bu hırsızlıkların ne olduğunu çok iyi görüyor. Düşünün değerli halkımız, sayın milletvekilleri. yedi bin T L asgari ücretli yılın başında yüzde elli altı nokta yetmiş altı hayat pahalılığı varken bir Ocak'ta aldığı ekmeği, sütü, yoğurdu aynı miktarda alabilmesi için daha bir tane ekmek fazla değil ha. Bir Ocak'ta aldığı ekmeği aynı miktarda alabilmesi için on bin dokuz yüz yetmiş üç T L olması gereken asgari ücreti, yani yüzde elli altı nokta yetmiş altı hayat pahalılığını yansıtmadı, yüzde kırk bir yansıttı ve bin seksen sekiz T L asgari ücretlinin cebinden çaldı. Siz tutanaktan çıkarabilirsiniz. Ben bu bin seksen sekiz T L asgari ücretlinin cebinden, alım gücünden çalınmasını ben hırsızlık olarak nitelendiriyorum. Bu siyasetin sonucu asgari ücretliyi, özel sektör emekçisini daha da alım gücünü düşürmüştür. Şimdi bunu yaptıklarında ne dediler? E canım, vasıfsız işçidir zaten bu ücreti alacak. Ayrı bir hadsizlik, bu lafı kullananlar tarafından bütün özel sektör çalışanlarını rencide edici şekilde kullanılmış olmasına rağmen şu anda neyi görüyoruz? Kaynak yok diyenlerin nasıl yandaş istihdamını yaptığını.
Hırsızlık kelimesi tutanaklardan çıkartılıyor Sayın Zorlu Töre tarafından. Sayın Zorlu Töre özel kalem müdürünü görevden aldı. Çok açık ve net söyleyeyim. Her bakan veya meclis başkanının en doğal hakkıdır özel kalem müdürünün işlememe. Kendi belirleme hakkıdır. Buna benim bir itirazım şahsen yoktur. Özel kalem müdürünü altı ayın sonunda Sayın Zorlu Töre neden görevden aldı? Bir insan neden görevden alınır altı ay sonra kendi partilisi tarafından atanan bir kişi? Çok basittir herhalde. Onunla çalışmak istemiyordur.
Yalnız orada bir düzeltme yapalım hemen de. Ee, ilgili şahıs istifa etmişti. Görevden alma söz konusu değil. Başka bir şekilde değerlendirilecek.
Hayır, ben resmi gazetede,
Kendi arzusuyla ayrıldı ama basında öyle çıktı, görevden alınma gibi.
hayır basında değil, ben resmi gazeteye okudum Sayın Arıklı. Gösterebilirim de resmi gazeteden görevden alınma kararnamesi imzalanmıştır. Görevden alındı. Hukuken karşılığı da budur. Ona geleceğim. Zaten anomali ha görevden alınmış ha istifa etmiş orada değil. Bir kişi neden görevinden istifa eder? Ya görevi ifa ettiği kişiyle çalışmak istemez. Ya da neden görevden alınır? Verimliliğinden, performansından memnun değildir diye görevden alınır. Değil mi? Şimdi görevden alınan kişi veya sizin iddia ettiğiniz gibi istifa eden kişi hangi görevi ifa ediyordu? Özel kalem müdürü görev yetki sorumluluklarında ne yazıyor Sayın Arıklı? Görevli olan makamın resmi ve özel yazışmalarını ve protokol işlerini yapmak ve verilecek mevkine uygun diğer görevleri yapmak. Peki ben sorarım. Bu daha da faciadır görevden alınmadan. Ben bu görevleri yapmak istemiyorum diye istifa eden biri nasıl olur da meclise değil ha. Bakın bu meclis tarihinde otuz yıldan sonra ilk defadır şu anda söyleyeceğim sözleşmeli istihdamı. otuz yıldan sonra bu mecliste ilk defa meclise değil, Maliye Bakanı buradadır, çıksın yalanlasın, yetkiden okusun. Meclis başkanına, meclis başkanına iletişim ve medya konularında danışmanlık yapmak üzere sözleşmeli istihdam edildi. Ya insanda biraz utanma olur, ar olur. Siz Sayın Arıklı bu görevleri yapmaktan kendinizi orada uygun görmediniz ve istifa ettiyseniz, sözleşmeli olarak beni burada işe alın deyip veya ben size artık hizmet etmek istemiyorum bu konularda deyip istifa eden bir kişiyi Sayın Zorlu Töre nasıl olur da aynı görevleri yapmak üzere kendini özel danışman olarak, medya danışmanı olarak sözleşmeli alabilir?
Bu tam anlamıyla az önce de söylediğim gibi bir yandaş istihdamıdır. Bunu neden yaptığınızı biz çok iyi biliyoruz. Onu sözleşmeli alacaksınız. Bu taraftan da başka birine bir mevki yaratıp özel kalem müdürü olarak istihdam edeceksiniz ki ettiğinizde. Şimdi o değil ama. Asgari ücretliye hayat pahalılığını çok görenler Maliye Bakanlığı bütçesel anlamda sıkıntı yaşadığını söylüyor. Ya da hükümet edenler. Ama şunu kayıtlara da geçsin. Bu sözleşmeli maliyetiyle bir yılda devlete üç yüz yirmi sekiz bin dört yüz yirmi yedi T L ek mükellefiyet getirdiniz. Hadi sorarım. Asgari ücretliye para yok. Esnafa prim desteği yok. Kendi nam ve hesabına çalışana prim desteği yok. Ama sadece bir yandaş istihdamına, o da aynı görevi yapmak üzere görevinden, özel kalemlikten istifa edip sözleşmeli olan bir kişiye bu devlet bütçesinden üç yüz yirmi sekiz bin lira çıkarıyor. Bu daha bir tanesi ya. Bakın, bugün, bugün aldığım bilgidir, belgeleri vardır. İsteyenden de paylaşırım. yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Maliye Bakanlığı'nda bu konuda yetki konusunda cevap istiyorum. yirmi tane geçici işçi alındı. yirmi geçici işçi sadece yirmi üç Eylül tarihinde. Bu yirmi geçici işçinin yıllık maliyeti dört milyon yüz altı bin T L arkadaşlar. Asgari ücretliye para yok ha. Prim desteği yok ha. Üreticiye prim desteği yok. Ama bu devletin gelirleri yandaş istihdamına kullanılıyor. Taşeronda çalışanlar, Sağlık Bakanlığı'nın bünyesinde hizmet alımı çalışanlar sigortasını yatıramıyor. Günü gelecek sağlık hizmeti alamayacak, işsizlik ödeneği alamayacak, sosyal haklarından mahrum olacak. Ama bu hükümet dört milyon dört milyon yüz altı bin T L'yi yirmi tane insanın ne için işçi statüsünde istihdam edilip yasalara aykırı memurluk işi yapmak için. O yanda da okullarda hademedeki emekçiler grevde olacak. Evine ekmek götüremeyecek, sendikanın verdiği üç kuruş maddi destekle geçimini sağlayacak. Ama bu hükümet yandaş istihdamına devam edecek. Bakın bu belgeye iyi bakın. Belgelerle konuşuyoruz. Demokrat Parti kurultayı öncesinde on beş Eylül tarihinde kendisine oy versin diye yedi kişi istihdam ediyorlar.
Geçici işçi. yedi kişi. Bu yedi kişinin yıllık maliyeti bir milyon dört yüz otuz yedi bin T L. İşte kamu kaynaklarının asgari ücretliye, özel sektör çalışanlarına prim desteği olarak verilmediği bir noktada yandaş istihdamlarına bu şekilde kullanılması kelimenin tam anlamıyla kusura bakmayın hırsızlıktır. Kamu kaynaklarını, vatandaşın vergisini iç etmedir. Toplam geçici işçi sayısı, sayın vekiller, değerli halkımız, şu anda yüzü geçmiştir. Devlete yıllık maliyeti yirmi milyon yedi yüz kırk bir bin T L'dir. Bunun içine daha bayramlık ödenekleri ve toplu sözleşmedeki diğer hakları koymadım ha. Daha hayat bağlılığı oluşacak hayat bağlılığını da koymadım. Şu andaki baremler üzerinden maliyenin ek mükellefiyeti yirmi milyon yedi yüz kırk bir bin. Bu yirmi milyondan neler yapılmazdı? Şimdi ben Arıklı'dır burada Bakanlar Kurulu'ndan bir tek e, hükümet parti başkanı olarak sorarım. Siz mini bir ekonomik paket açıkladınız değil mi yukarıda Mavi Salon'da? Ve orada ne dediniz? Elektrik tarifelerindeki fiyat artışı yıl sonuna kadar engelli ve sosyal yardım maaşı alanlara uygulanmayacak dediniz. Dediniz mi Sayın Arıklı? Dediniz. Peki bu kararı aldıktan sonra nasıl olur da yüzde üç yüze varan zam yaptınız ilk sıfır iki yüz elli kilovata ve engelli maaşı alanlarla sosyal yardım maaşı alanlara da bu zammı yansıtma hakkını kendinizde gördünüz. Verdiğiniz sözün aksine kaynak yok denilecektir. Alın kaynak. yüz tane yandaş istihdamının maliyeti yirmi milyon ama o yanda binlerce, bakın binlerce engelli maaşı, on binlere varır toplam engelli ve sosyal yardım maaşı alanların sayısı. Bu hükümet yukarıda mavi salon denilen salonda hükümet olarak şaşalı bir şekilde mini ekonomik paket açıklıyor. Bu zammı yansıtmayacağız diye taahhüt ediyor. Üç gün sonra, iki gün sonra dönüyor. Sosyal yardım ve engelli maaşı alanlara yüzde üç yüz elektrik tarifelerine zam yapıyor. Bunu nasıl tanımlayalım? Kayıtlardan çıkmayacak şekilde halkımıza bırakıyorum. Şimdi görüyorsunuz istihdamlar devam ediyor. Diğer taraftan şu anda bir prim desteği verilmeye başlandı. Verilen bu prim desteğinin gerekçesinde ülkemizde pandemi sonrası artık şey güzel. Yani iyi öğrendiğiniz onu, pandemi bitti yani. Pandemi sonrası diye başladı. Ülkemizde pandemi sonrası yaşanan yüksek enflasyon ortamı nedeniyle ülke ekonomisi olumsuz yönde etkilendiğinden prim desteği vermeye yüzde elli işverenin yanında çalıştırdığı her işçi için yüzde elli işveren sigorta prim mükellefiyetini devlet ben üstleneceğim dedi. Bunda kötü bir şey var mı? Hayır. Ama burada yanlış olan nedir? Bu kaynağın da adil bir şekilde dağıtılmadığıdır. Siz eğer Çalışma Bakanlığı olarak asgari ücretlinin cebinden bin seksen sekiz T L alım gücü bakımından çalarsanız, o zaman bu prim desteğini de asgari ücretliye, özel sektör emekçisine vermeniz gerekir. Bu prim desteğini en azından vergi dairesi listelerine bakıp gelirleri pandemi döneminde artanlara değil, küçük esnafa, berbere, kasaba, kendi nam ve hesabına çalışan, gerçekten ihtiyacı olan insanlara vermeniz gerekir. Ama şu anda siz pandemi dönemi gelirlerini arttıran kesimlere verdiğiniz bu prim desteği toplam prim desteğinin yüzde altmışını çekiyor. Nerede burada adaletli gelir dağılımı? Asgari ücretliye verecek artış için kaynak yok. yirmi milyon T L yıllık mükellefiyetle istihdama para var. Vergi dairesi kayıtlarına göre pandemi dönemi enflasyon üzerinde kar marjını arttırıp gelirleri Allah versin daha fazla kazansınlar. Hiçbir itirazımız yok. Öyle bir talepleri bile olmamasına rağmen kalkıp ihtiyaçlı kesimlere prim desteği vermiyorsunuz. Asgari ücretlinin prim mükellefiyetinin yarısını üstlenip en azından ona bir artı değer katmıyorsunuz. Çalışma Bakanı e, buraya geldi. Hoş geldi. E, konuşmamı bitiriyorum ama sanırım masamda kaldı belge. Çıkınca gösteririm. E, biraz bu ihtiyaç sandığına bir oralara bir el atın Sayın Bakan. Şu anda ihtiyaç sandığını ne müdür yönetiyor, ne bu değil, başka varsa bir tane daha varsa salayım. Ne bu e, müdür yönetiyor, ne şube amiri yönetiyor. Şu anda ihtiyaç sandığını bekçiler yönetiyor. Bakın, Sayın Faiz Sucuoğlu döneminde, ki şunu parantez içinde belirteyim. Bir şey değil, bir şey de yoksa. Çok net ifade edeyim. Biz ihtiyaç sandığı istihdamları, yanlışım varsa buradadır başkanlarımız. Hep münhal çıkarak istihdam yaptık. Hepsini. Sayın Faiz Sucuoğlu Çalışma Bakanı olduktan sonra oraya bekçi aldı. Şimdi bu bekçiler orada öyle bir gezinmektedir ki burası bizden sorulur edalarıyla. Şunu anlamakta zorlanıyorum. Gündüz tam mesai yapıyor arkadaşlar. Bakın gündüz tam mesai yapıyorlar. sekizden mesai bitinceye kadar. Akşam da devam ediyorlar. Yani ek mesaidir bu. Akşam da görevlerine devam ediyorlar.
Şu anda ihtiyaç sandığında kimin parasıyla? Emekçinin enflasyonun altında faiz verip cebinden alım gücünü çaldığınız emekçinin parasıyla. Bir ek mesai furyası kurulmuş orada ihtiyaç sandığında. Bekçiler bize kimse buralarda dokunamaz diyor. Vallahi benim vücudum yirmi dört saat çalışmaya dayanmaz, bilmem kimin dayanır. yirmi dört saat usulüyle çalışıyorlar. Ama esas işte belge yanımda yok, telefonumda vardır, gösteririm Sayın Bakan'a da. Hiç kimseden habersiz de oranın sistemi biliyorsunuz, internet üzerinden girip işlem de yapıyorsunuz. O anlamda internet altyapısının güvenliği önemlidir ihtiyaç sandığının. Wireless kurdular bekçiler ve linke de girdiğinizde, yani şu anda gidin ihtiyaç sandığına, Wi-Fi'nizi açın, karşınıza bekçi linki gelir. Tamam mı? Ve bu bekçi linkiyle kurulan sistemden bile, sistemden bile ne müdürün haberi var, ne yöneticilerin, eminim sizin de yoktur. Ve o yüzden e, konuşmamı bitirirken bu noktada ihtiyaç sandığı çalışanlar arasında ciddi bir huzursuzluk var. Hatta artık şu iddialar geçiliyor. Süper Lig'i görmek için bile Türkiye'nin Dijitürk kurdukları söyleniyor oraya gece. Yani bir araştırın gerçekten yani bu iddiaları. Yani o noktaya geldi. E, dolayısıyla ayaklar baş, başlar ayak olmuş durumda ihtiyaç sandığında. Yönetim anlamında hiçbir erk kalmamıştır. Bu konuda da sizi göreve davet ediyorum. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sorum var Sayın Başkan.
Buyur sorun Sayın Emrah Yeşilırmak.
Şimdi Devrim Bey, az önce konuşmanızın başında yüzde elli altılık bir artış geldiğini hayat pahalılığına, ancak asgari ücretliye bu rakamın yansıtılmadığını, dolayısıyla bu artış yapılmadığı için de bizi hırsız ilan ettiniz kürsüden. Doğru mu?
Asgari ücretlinin alım gücü olarak bin T L cebinden çaldınız.
Yansıtılmadığı için yani yüzde tamam.
Evet, bu hırsızlıktır dedim.
Ee, şimdi Tufan Bey de oradadır. Dörtlü koalisyon döneminde yaşanan döviz krizi, e, Rahip Brunson olayı ve benzeri ekonomik gelişmelerden dolayı e, Devlet Planlama Örgütü Müsteşarı'nın açıkladığı yıllık yüzde otuz sekizlik e, enflasyon oranının son on yedi yılın en yüksek rakamı olduğunu e, açıklamış iki bin on sekizde.
Evet. Yani elimde şu anda verileri yok ama okey.
iki bin on sekizde böyle bir açıklaması var. Yüz, yıl, yıllık yüzde otuz sekizlik bir artış var. Şimdi sorum şu, ben rakamları da aldım. E, artışlara baktığımda iki bin on yedide iki bin yüz yetmiş beş T L'ydi. Sonra iki bin on sekizde iki artış var. iki bin üç yüz altmış beş, iki bin altı yüz yirmi ve üç bin yüz elli olmuş. Yapılan artışlara baktığımda sadece iki bin on sekiz yılı içerisinde gerçekleşen e, hayat pahalılığı oranı yüzde otuz sekiz olduğunu düşünürsek, e, siz bu artışı yapmamışsınız hükümet olarak.
Hayır. Hayır. Biz kırkın üstünde yaptık. Başkan da buradadır. Ben bunu daha önce burada
kırk iki bin, iki bin on sekizde. iki bin on sekizde yüzde kırk.
Yani benim gördüğüm şu anda iki bin on dokuz Şubat ayında bir artış da yapılmış üç bin yüz elli, tam bilmiyorum ama gördüğüm iki bin on sekiz içerisinde iki bin on yediden gelen yüzde onluk bir yapmışsınız, yüzde yirmilik de bir artış var.
Vergi yani bak
Dolayısıyla bir eksik görünüyor orada. Dolayısıyla e, bilmiyorum, incelemem gerekir. Sorum şu, yani bu şekilde itham etmeniz doğru mu? E, biliyorsunuz bu ödeme güçleri, hayat pahalılığını ödeme güçleri e, mali imkanlar çerçevesinde e, yapılabiliyor.
tam, tam da bunu derim size. İşte mali imkanları siz yüz tane yandaş istihdamıyla yirmi milyonu yüz tane yandaş istihdamına aktarıyorsunuz.
Tamam. Yani bu... Hı.
Benim de itiraz ettiğim nokta bu. Mali durumlar dediğiniz noktada mali durum yoksa yirmi milyon yüz kişi yandaş istihdamına nasıl bulunuyor? Ama şunu net söyleyeyim. Bak ben burada daha önceki bir önceki dönem, birinci dönem konuşmalarımda belgeleriyle tablo halinde çıkarmıştım. Hemen size de atacağım. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin hükümette olduğu hiçbir dönem asgari ücretin belirlendiği tarihte oluşan enflasyonun altında bir artış verilmemiştir. Nokta. bin dokuz yüz doksan dört bu ülkenin en yüksek gördüğü yıllık enflasyon yüzde iki yüz on dört. Bakın şu anda yüzde yüz otuzlara dayanıyoruz. O dönem Cumhuriyetçi Türk Partisi ilk defa hükümet oldu. Sayın Özkan Murat Çalışma Bakanı. Yüzde iki yüz on dört enflasyon var. Cumhuriyetçi Türk Partisi asgari ücreti yüzde iki yüz on beş arttırdı. Ve ne yaptı? Asgari ücreti yılda bir defa belirlemekten yılda üç defaya çıkardı. Bizim geçmişimiz asgari ücret noktasında akva pektir. Çok net söylerim. Hiçbir zaman C T P asgari ücretin belirlendiği tarihte asla ve asla enflasyon oranının altında bir artış asgari ücretliye vermemiştir. Kamu çalışanına da vermemiştir. Teşekkür eder, saygılar sunarım.